bunlar onu şuradan alacağız ya bizim işimiz bu var o sadece duvarın kenarı ya işte düşür buradaki ortaya çıkartılan milattan sonra 5. ve 6. yüzyıla ait olan mimari kalıntıların o dönemde yine Saint Pierre Kilisesi'ne haç vazifesiyle gelen Hristiyan hacı adaylarının günlük ihtiyaçlarını, konaklama ihtiyaçlarını gerek ticari amaçla yapacakları alışveriş ihtiyaçlarını karşılama amacıyla kullandıklarını biz düşünüyoruz. 2021 yılında yapmış olduğumuz çalışmalarda yine bu bölgede ortaya çıkartılan testiler, çeşitli mutfak malzemeleri ve kapların yine o dönemde hacı adaylarının günlük ihtiyaçlarına karşılama maksadıyla kullanmış olduğu kanaati bizde oluştu. Ayrıca bu çalışmalarımız esnasında farklı kodlarda ve kültür katmanlarında çeşitli su külklerinin ve kanalizasyon sistemlerinin olduğunu tespitini yaptık. Bunlar aslında bölge su kaynakları yönünde de zengin bir bölge. Özellikle e, Silpius dediğimiz Harbi necirdağın yamaçlarından gelen su kaynaklarının bölgenin ve antik dönemdeki şehrin su ihtiyaçlarını karşılamak için e, tahliye kanalları ve külk sistemleri olduğunu düşünüyoruz.